bin dokuz yüz altmış yedide muhtar oldum, yedinci ayında.
Geyikli köyüne muhtarlık yapmak zor mu kolay mı?
O zaman bizim günümüzde çok zordu.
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 Niye?
Maaş yok. Millette para yok. Bütçe ile beraber edare oluyordu okullar. on tane okulum vardı benim. yirmi dört tane öğretmenim vardı. Sıfkıran'da üç yüz elli talebem vardı. E onlarla işte bütçeden karşılardık okulun tebeşir parasını. Dört tane goldan bekçim vardı bu ormana. Bu ormanı meydana getirdik. Ee, biz olandan sonra bu köyün suyu yoktu, yolu yoktu. Bazı camiler yoktu. Bu köye yetmişte olacak. Yola başladık. Üç dört kere dozer geldi gitti. Millet yol vermiyordu. Fraklı yapıyorduk Mısır'ın önüne. Görgüsüzlük de vardı, fakirlik de vardı. Ee, Hasan Mehmet'e kızma da vardı. kırk sekiz bin metre boru döşedim bu köye.
Su borusu.
Su borusu. on sekiz kilometre yol yaptım. Sisin mera davaları, Demirtepe'sinin davasını durdurduk. Danıştay, Yargıtay karar vermiştir. Bu köyün elektriğini de işte açılışını açamadım, yaptırdım, açamadım. Bıraktım.
Başkasına nasip oldu.
Ee, başkasına nasip oldu. Azama nasip oldu. İşte bunları yaptık, şükrolsun. Köyüm de bağlıydı biri birine. Ondan sonra da seksen dördün altıncı ayında
Ceyda ile Hasan geliyor. Abi gezelim biraz da gelelim.
çıktık. Şimdi belediye olmuştur. Trabzon belediye hududundan bizim hudud, belediye hududu geniştir. Gerçi dağlıktır ama hizmet zor oluyor ama şimdi her şey ayağı dibindedir vatandaşın. Zel bir ihtiyaç olmuş olsa her malzeme ayağın dibine geliyor. Para yardımında şimdi. Fakat insanlık bakımından fakiri kaldırma hakkında eskiden idi. Sonra toplum daha iyiydi eskiden. İnsan fakirini şeyini bilirdi. Şimdi bu şeyler dönenden sonra, sağ sol davaları dönenden sonra diyalog açıldı gitti.
Eskileri özlediğin oluyor mu eski zamanları?
Adamlar garip gitti, onu özlüyüm, çok özlüyüm. Ne dedeler, ne babalar, ne adamlar geldi gitti. İnsan garip olanın giden oldu.
Yağıyla kavrulup giden oldu. Oldu. Ama ne mutlu şimdi bu millete. Şimdi her şey yapılıyor, maddiyet veriliyor, para veriliyor.
Memleketin gidişatı nasıl? İyi mi?
Ne? <laughs> Öyle bir iyi ki hiç sorma.
Diyelim. İyi mi?
Allah ömürlerini uzun etsin. <laughs>